Ukrayna'nın Ankara-Moskova ilişkilerini bozma çabasına Türkiye izin vermedi. 15-16 Aralık 2018 tarihlerinde Ankara'da Kırım Tatar Günleri etkinliği yapıldı. Kırım Tatar Kültür Dernekleri Federasyonu ve Kırım Kalkınma Vakfı'nın düzenlediği etkinlikte Kırım Tatarlarının kültürleri anlatıldı.
Kırım Yarımadası Doğu ile Batı arasındaki en kilit kavşaktır.
Ukrayna'nın ise etkinliği engellemek için Dışişleri Bakanlığı'nda girişimde bulunduğu belirtildi. Ulusal Kanal'ın edindiği bilgilere göre Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Andriy Sybiha, Dışişleri Bakanlığı Doğu Avrupa Dairesi Genel Müdürlüğü yetkilileriyle görüşmeler yaptı. Büyükelçi Sybiha, görüşmelerde Kırım'dan gelen 40 kişinin Rusya vatandaşlığı bilinmesine rağmen Ukrayna vatandaşı olduğunu ve sahte Rusya pasaportuyla geldiğini iddia etti. Sybiha, Dışişlerinden 40 kişiden oluşan Rus heyetinin Türkiye'ye sokulmamasını talep etti. Dışişleri Bakanlığı yetkilileri ise bu talebin kabul edilemez olduğunu vurguladı. Talebi reddeden yetkililer etkinliği Türkiye vatandaşlarının düzenlediğine dikkat çekti. Ukrayna, girişimlerine Türkiye'de faaliyet gösteren Kiev yanlısı Kırım Tatar Dernek ve Vakıflarıyla da devam etti. Dışişleri Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na etkinliğin engellenmesi için dilekçe verildi. Ancak dilekçeler resmi makamlardan karşılık bulmadı.